Evet, Balkanlardan Bir Ses sayfasından herkese merhaba. Ee, son günlerde bildiğiniz gibi e, aslında P C R testi ile ilgili birçok soru var. Ben de e, başımdan geçtiği için e, bu videoyu çekme gereği hissettim. Belki bilgilendirme amaçlı olabilir. P C R testine başvuracak olan arkadaşlar olabilir. Belki bundan yararlanabilirler. Net bilgiden ziyade başımdan geçen, ben neler yaptım, nasıl P C R testini aldım, Bulgaristan'a geldim, bunu anlatmak isterim. Şimdi öncelikle şöyle söyleyeyim. Ben hafta sonu olduğu için yani bir pazar günü başvurdum. Dolayısıyla bankaya gidip makbuz alma durumunuz yok. Bankamatik'ten, Halk Bankası'nın bankamatiğinden T C kimliğinizi girerek işlem yapabiliyorsunuz. Halk Bankası'nın bir I B A N'ı var. Bu I B A N'a direkt bankamatikten de para yatırabilirsiniz. Buradaki makbuz geçerli. Ben bu şekilde yaptım. Öncelikle bunu söyleyeyim. Eğer tabii hafta içinde e, yapacaksınız bu ödemeyi, şubelerden de yapabilirsiniz ama e, A T M'ler daha e, pratik, bunu söyleyebilirim. E, peki tamam, makbuzumuzu aldık. Bundan sonra ne yapacağız? E, ben doğal olarak şunu yaptım. İl Sağlık Müdürlüklerini aradım. Dedim ki ben yurt dışına çıkacağım. P C R testi yaptırmak istiyorum. Nerelere gidebilirim? Bursa için söylüyorum bunu. Bana söyledikleri şu oldu. İl ve ilçe sağlık müdürlüklerinden akşam beşe kadar, akşam beşten sonra da e, devlet hastanelerinden yapabilirsiniz dendi. E, ben de Şevket Yılmaz'daki e, kalp ve damar e, hastanesi var. Bilenler vardır elbet. Şevket Yılmaz'ın hemen altında. Oraya gittim. Ancak e, aynı akşam şöyle bir genelge yapılmış. E, sadece il ve ilçe sağlık müdürlüklerinde P C R testi yapılıyor diye. O yüzden yapmak istemediler. Ben tabii biletimin olduğunu, bunu kesinlikle yaptırmam gerektiğini, buraya gelmeden önce İl Sağlık Müdürlüğü'yle telefonla görüştüğümü, beni buraya onların yönlendirdiğini söyledim. Biraz tabii orada cıngar çıkartmış oldum. Dolayısıyla beni de mağdur etmemek adına yaptılar. Ee, şöyle söyleyeyim, tamam, P C R testini yaptırıyorsunuz. En büyük sorulardan bir tanesi T C kimlik numarasıyla mı yoksa pasaport numarasıyla mı diye. Şunu söyleyeyim, ben hastane kaydımı Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarasıyla yaptırdım. Burada bir sıkıntı yok. Bunu yaptırabilirsiniz. Ancak e, sürüntü örneğini vermeden önce elinizdeki evraklarla e, ben bu test sonucunu, çıktısını e, pasaportumdaki isimle istiyorum diye belirtmeniz gerekiyor.
Hatta e, belirtmekten ziyade o sürüntü aldıkları tüpün üzerine e, sizin isminizi ya da barkodunuzu yazıyorlar. O barkodun ya da isminizin orada yazıp yazmadığını muhakkak kontrol edin derim. E, bir ikincisi, ondan sonra bunu nereden öğrenebilirsiniz? E-Nabız'ın uygulaması var. Bu Android uygulamadan bahsetmiyorum. Direkt e, Google'a girip E-Nabız yazabilirsiniz. Buradan e, test yaptıktan sonra size bir barkod veriliyor. Bu barkod numarasıyla ve pasaport numaranızla testinizin çıkıp çıkmadığını öğrenebiliyorsunuz. Buradan çıktı da alabilirsiniz. Hem İngilizcesi hem de Türkçesi mevcut. Ama ben yine şunu tavsiye edeceğim size. Kesinlikle eğer imkanınız varsa e, sürüntü örneğini hangi hastanede verdiyseniz gidin oradan çıktığınızı alın e, ve ilgili e, idari amire imzalatın, mühürleyin. Şimdi otobüste gelirken mühürsüz olanlar da vardı. Evet, onlar da geçtiler ama niye mühür yok, neden yok, niye yaptırmadınız gibi e, sorular da soruluyor. O yüzden bunlara bunlarla muhatap olmamak için yaptırmanızda fayda var diye düşünüyorum. E, bir ikinci söyleyeceğim e, bir özellik de şu. Kesinlikle giderken devlet hastanelerine hangisine gideceğinizi iyi belirleyin. Çünkü benim gittiğim hastane tamamen bir Covid merkeziydi. Burada siz sırada dururken bir zaman geçiriyorsunuz. Sizinle beraber duran kişiler de e, muhtemelen Covid belirtisi gösteren kişiler. Yani hastalığı kapma olanağınız olabilir. O yüzden dikkatli olun diyorum. Ee, bunun dışında ne tür sorular vardı? Evet, isim çok önemli. Kesinlikle pasaportun, e, pasaportunuzda yazan isimle çıktı almanız gerekiyor. Bunu sürüntü örneği verirken muhakkak belirtin. Yani T C kimlik numarasıyla giriş yapılmış olabilir hastaneye. Ama e, bunu muhakkak belirtin. E, İlgililer orada yardımcı olacaklardır size. E, bilet, mesela otobüse gelecekseniz biletinizin bir örneğini yanınızda muhakkak getirin. Benden istediler, ben yanımda değildi. E, çok sorun olmadı ama e, isteniyor. Bunu da söyleyebilirim. E, onun dışında çok da önemli bir şey yok. Aslında basit. Yani ilk önce yüz on lira para yatırıyoruz. Bunu şubeden ya da A T M'den. Sonra herhangi bir hastaneye bunu e, il ve ilçe sağlık müdürlüklerinden öğrenip hangi hastaneye gidebilirim diye siz tercih edebilirsiniz hangisinin olacağınızı. Ya da gittiğinizdeki saate göre il sağlık müdürlüklerinde de yapabilirsiniz. Buraya gidiyorsunuz. Burada kesinlikle yurt dışı için bunu istediğinizi belirtiyorsunuz.
E, pasaportunuzun ismi, yani T C kimlik, T C e, kimliğinizdeki isimle aynı mıdır bilmiyorum. Aynı değilse ben pasaport üzerindeki ismimle bu belgeyi almak istiyorum diyorsunuz. Ve son olarak kontrolü yapıyorsunuz. Çıktı, e, siz e-nabız üzerinde gördüğünüz anda bunun çıktısını alabilirsiniz. Ama yine tekrar ediyorum, benim tavsiyem e, testi yaptırdığınız sağlık birimine gidin ve oradaki ilgili amire bunu e, imzalatın. Şimdilik benim e, söyleyeceklerim bu kadar. Umarım faydalı olur. Bunların haricinde de e, çok başka e, bir şey yok. Oldukça e, basit bir prosedür aslında. Kırcaali'den herkese selamlar.